Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmalı rulo kurabiye yapacağız. İlk önce elmasını hazırlayalım ki soğuması lazım. beş adet e, elmayı soydum, rendeledim. Üzerine beş yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve suyunu çekene kadar pişireceğim. Şimdi malzemelerimizi e, yoğurma kabına alalım. yüz yirmi beş gram margarin veya e, tereyağı oda sıcaklığında olmalı. bir adet yumurta. Şimdi bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı da sıvı yağ, bir buçuk çay bardağı da toz şekerimiz var. Şimdi hepsini beraber yoğuralım. Üzerine yavaş yavaş un ilave edeceğim. Unu göz kararı koyuyorum. Bir su bardağı buğday nişastası var. Bir pakette kabartma tozu ve vanilya. Ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğuracağım. Hamuru yoğurdum. Bakın arkadaşlar, elime yapışmayan bir hamur olacak. Bu şekilde. Elmalarımız pişti. Şimdi soğuması için bekleteceğim. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın. Eğer siz arzu ederseniz çekilmiş ceviz de ilave edebilirsiniz. Karıştırıp soğuması için bekleteceğim bunu. Arkadaşlar hamurdan biraz aldım. Altına çok hafif un serpip bir parmak kalınlığında açacağım. Şimdi üçgen şekilde kesiyorum. Hazırladığımız elmalı harçtan uç kısmına koyup sarıyorum.
Bakın bu şekilde olmalı. Tam uç kısmına elmaları koyduktan sonra bu şekilde sarıyoruz. Tüm hamuru bu şekilde yapacağız. Arkadaşlar elmalı rulolarımız fırına girmeye hazır. Şimdi yüz yetmiş derece fırında üzerleri pembeleşene kadar pişireceğim. Arkadaşlar elmalı kurabiyelerim pişti. Hafif pembe oldu. Şimdi bir tanesinin içini açıp göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.